Şimdi hatırlıyorum 2023 ortalarında özellikle o halka arz patlaması olduğu zamanlarda her hafta 2 tane 3 tane yeni halka arz onayının SPK bülteninden geldiği zamanlarda GYO şirketlerinin halka arzlarını istemezdik. Ya gelse de katılmayız derdik. Seçici olurduk. Çünkü her hafta halka arz onayı gelirdi. Şimdi GYO'ları bile beklentimiz için alıyoruz. Yeni halka arzlar, yeni taslak izahnameler oluşturan şirketlerin SPK'nın kuyruğuna girdiği şu günlerde ne yazık ki SPK yeni halka arz onaylarını bir türlü vermiyor. Ama dediğimiz gibi şirketler de taslak izahnamelerini sunmaya devam ediyor. RAL Gayrimenkul, RAL GYO halka arz olmak için SPK'ya taslak izahnamesini sunmuş. Bireysel eşit dağıtım T1 T2 bakiye kullanılamaz. 176 milyon lot halka arz edilecekmiş. %26.03'ü halka açık olacakmış. Ana pazarda işlem görecek İntegral Yatırım Konsorsiyum lideri. Şimdi ortak satışı falan yok. Bu güzel. 176 milyon lotun hepsi sermaye arttırımıymış. Gelen paranın %55-65'ini yeni proje geliştirilecek arsa yatırımlarının veya başka arsalarda geliştirilecek proje finansmanında kullanacaklarmış. Güzel. %30-40'ını Central MKM projesi finansmanında kullanacaklarmış. %10'unu da işletme sermayesine kasaya koyacaklarmış. Bakın bu da güzel. En azından %10 kadarı kasada kalacak. Diğerleri yatırımlara gidecekmiş. Güzel. Fiyat istikrarı planlanmıyor. Yani bu bir eksi ama en azından ortak satışı yok. Finansal tabloya baktığımızda 2022 yok, 2023 yok. 2024'te de 3.8 milyon brüt karda 3.8 milyon. Yani bu göstermelik yazılmış gibi görünüyor. Onaylı izahnamede daha fazla detayı görürüz. RAL GYO. Bakalım SPK hani önümüzdeki günlerde ya kardeşim hani o kadar güzel şirket var ama işte ben onaylayacağım ama hani yarın öbür gün gerçekten de bu GYO şirketleri faiz indirimi süreci başladığında biraz daha pozitif olur mu diğerlerine göre? Sanki öyle gibi görünüyor. Olur mu olur. RAL GYO'nun onayı gelir mi? Hep beraber izleyeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.